Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Biraz karmaşık bir soru. Ee, iki bileşik olursa kütlece oranları ve bileşiğin formülünü yazıyorduk. Birinci bileşiğin kütlece oranı yediye on altı ve bileşiğin kütlesi X M Y iki. İkinci bileşiğin kütlece oranı yediye on iki, X, N ve Y üç. Burada iki gramı on altı, iki tanesi on altı ise üç tanesi kaç gram diye orantı yapıyorduk ama bu biraz karışık olduğu için o yoldan gitmeyelim. İkinci yoldan gidelim. E, kütlece oranları yazıyorduk tek tek. yediye on altı kütlece oranımız nasıl bulunuyordu? M tane X bölü iki tane Y. Aynı şekilde ikinci bileşikte de kütlece oranımız yediye on iki eşittir N tane X bölü üç tane Y. Birisinden X bölü Y'yi çekiyoruz arkadaşlar. Bu çektiğimiz X bölü Y'yi de ikincisinde yerine koyacağız. O zaman yedi, on altı, şu on altı ile ikiyi sadeleştirelim. sekiz kalır. M'i de çapraz aşağıya atarız. yedi bölü sekiz M olur. yedi bölü sekiz M burada X bölü Y'ye eşittir. X bölü Y'yi çektik arkadaşlar. Bunu da ikinci bileşikte yerine koyacağız. yedi bölü on iki eşittir N bölü üç. Şuradaki X bölü Y yerine de şuradaki X bölü Y'yi yazıyoruz. yedi bölü sekiz M'i yazıyoruz. yedi bölü sekiz M. Buradan da işlemlerimizi yaparsak eğer üç ile on iki sadeleşir, dört kalır. dört ile de sekiz sadeleşir, iki kalır. Şu yedileri de götürürsek ikiyi çapraz yukarıya alıyorum arkadaşlar. iki bölü bir eşittir N bölü M. Soruda M bölü N sorulduğu için tersini alıyoruz. bir bölü iki. Doğru cevabımız Bursa.